Kosova topraklarındayız ancak Sırbistan sınırına bulunduğumuz nokta yaklaşık yüz metre. Mehmetçik burada bu zorlu hava ve arazi koşullarında da e, burada barışı sağlamak, barışı temin etmek için e, görevinin başında. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait zırhlı araçlar e, burada Mehmetçikler başında nöbette. Biraz yürüyelim şimdi kameraman Serdar Altıntepe ile birlikte. Ağaçların arasına girdiğimizde orada Mehmetçiğin e, mevzilerini e, göreceğiz. Bakın burada bir keskin nişancı e, mevzisi var. Şu an e, Mehmetçik burada görevinin başında. Bir gözetleyici dürbün başında ve bir keskin nişancı. Onlar burada bu hava şartlarına rağmen görevlerinin başındalar. Hava şartlarına rağmen diyorum çünkü oldukça yüksek bir rakımdayız. Hava serin e, ve sağanak e, bir taraftan da devam ediyor. Ancak onlar bu şartlarda barışı korumak için burada görev yapmaya devam ediyorlar. Ağaçların arasında ilerledikçe e, karşımıza mevziler çıkıyor. Aslında burası e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Mehmetçiğin bir e, üst bölgesi. Burada belki şunun altını çizmemize fayda var. E, K dört yani Kosova gücü olarak adlandırılan NATO çerçevesinde burada bulunan e, askeri birlikler içerisinde sınır hattına bu kadar yakın görev yapan sadece Türk Silahlı Kuvvetleri var, Mehmetçik var ve onlar e, burada işte bakın bu hazırladıkları mevzilerin arkasında burada e, bu hattın güvenliğini sağlamak, burada barışı korumak için e, görev yapmayı sürdürüyorlar. Hatta öyle ki az önce araçları göstermiştik. Burada bu arazi şartlarında e, barınmalarını sağlayacak, konaklamalarını sağlayacak bir e, herhangi bir konteyner yok. Bir üst bölgesi olduğunu söylemiştim. Ancak burası dağda bir e, üst bölgesi olarak teşkil edilmiş. Peki nasıl istirahat ediyorlar ya da nasıl e, dinleniyorlar, uyuyorlar? Bakın burada çadırlar var. Eksi otuz dereceye kadar dayanabilen çadırlar. İşte Mehmetçik e, dinleneceği zaman, istirahat edeceği zaman bu çadırlara geçiyor ve burada istirahatini gerçekleştiriyor. İstirahat dışındaki zamanlarda ise işte burada mevzide görevlerinin başındalar. Özellikle Kosova'da e, barışın devam etmesi için, bu çatışmasızlık ortamının sürmesi için burada çalışmalarını sürdürüyorlar. Ancak şunun altını çizelim.
Ee, özellikle geride bıraktığımız yıl, yani iki bin yirmi üçte ve onun bir öncesinde e, iki bin yirmi ikide hatırlanacağı gibi bu bölgede özellikle Sırp nüfusun, Sırp kökenli e, Kosova nüfusunun yoğun olarak yaşadığı bu alanda, bu bölgede, yani Sırbistan sınırına yakın yerlerde zaman zaman gerginlik e, yaşanmıştı. E, yollar trafiğe kapatılmıştı. Kosova polisinin girişine dahi izin verilmemişti. Yollar kamyonlarla kapatılmıştı. Dolayısıyla aslında e, patlamaya hazır bir e, bölge burası. Gerginliğin her an artabileceği bir bölge burası ve Mehmetçik bu şartlarda burada e, Kosova'da görev yapmayı sürdürüyor. Serdar Altıntepe ile birlikte Kosova'dan notlar böyle.